Oo beyefendi, hangi dağda kurt öldü de geldin? Bırak ya, sanki sen hiç geliyorsun lan. Gel gel, yemek pişirmiştim zaten. Tam vaktinde geldin. Yemek ne? Oo, tavuk he? Tavuk tabii, hem de köy tavuğu, kara tavuklardan. Vallahi özlemişim ya, bizim oralardaki durumu biliyorsun yani, yiyemiyoruz. Baya güzel pişirmişsin he. Pişirmişsin he, eline sağlık. Afiyet olsun. İşte böyle 4 yıl falan adamı evinde yaşamış. Nasıl ya, adam da hiç fark etmemiş mi abi? Ne bileyim, neyse gene beklerim ha. Bak hiç gelmiyorsun. Bu sefer sen gel.
Dur! Kaldır ellerini. Ve hemen o tavuğu yere bırak.
Uuu.
Uzaylı lahmacunu.
Karlı, soğuk bir kış gecesi kitap okumak çok güzeldir. Ama ne hava karlı, ne mevsim kış, ne de gece. Bir de ben kitap okumayı sevmem. Tilki korkuyla arkasını döner ve tavuklara der ki, ama komiserim bu kara tavuk. Ne? Ya yani her kitap okunacak kitap değildir bence. Ama siz yine de kitap okuyun yani, ben sevmesem de siz yine şey yapmayın. Hoppa, nereye geldik şimdi? Alo.
Ne bağırıyorsun be? Oyun oynuyoruz şurada.
Hadi hadi içine. Efendim abi.
Ekibi topla, yarın kazmaya gidiyoruz.
Uuu.
Uzaylı lahmacunu.